Diyalogda verilen cevaba uygun soruyu bulacağız. Cevap şöyle: I'm too busy today, so I'll do it tomorrow. Bugün çok meşgulüm, bu yüzden de yarın yapacağım. Yani bir zaman belirtilmiş. Soruda da ne zaman diye, yani when diye bir soru olması gerekli. A şıkkı, what time do you get up? Saat kaçta kalkıyorsun diye sorulmuş. Bunu eledik, kalkmakla ilgili bir durum yok. Saatte belirtilmemiş zaten, yarın deniyor. C şıkkı, who does the furniture in your family? Ailende mobilyaların tozunu kim alır diye sorulmuş. Kim sorusu lazım değil bize. D şıkkı, what are your responsibilities at home? Evdeki sorumlulukların neler diye sorulmuş. Ne sorusu da lazım değil. B şıkkı, when do you tidy up your room? Odanı ne zaman toparlarsın? Ne zaman sorusu olduğu için doğru seçenek B şıkkıdır. Diyalogda verilen cevaba uygun soru cümlesini bulacağız. Cevap şöyle: Ironing because it's so tiring. Ütü yapmak çünkü o çok yorucu. Baktığımızda cevabın devamında açıklama olarak yorucu olduğu belirtilmiş. Demek ki soruda da olumsuz bir ifade olması gerekiyor. En sevmediğin veya nefret ettiğin gibi. Seçeneklere baktığımızda B şıkkında what is your favorite chore? En sevdiğin ev işi ne diye sorulmuş. En sevdiğim ev işi ütü yapmak dedikten sonra çok yorucu demez birisi. Bu yüzden B şıkkını eledik. C şıkkı, do you like cleaning up your room? Odanı toplamayı sever misin? Bu zaten yardımcı fiille başlamış. Yes veya no gibi bir yanıt olması lazım. D şıkkı, who does the ironing in your family? Ailende ütüyü kim yapar? Kim diye sorulduğunda bir isim gerekli bize ama yok. A şıkkı, which chore do you not like doing? Hangi ev işini yapmayı sevmezsin diye sorulmuş. Dolayısıyla buna ütü yapmak çok yorucu şeklinde cevap verilebilir. Doğru seçenek A şıkkıdır. Diyaloğu uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. Which chore do you like most? Blah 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 because I like being in the kitchen. En çok hangi ev işini seversin? Bu boşluğa bir ev işi gelecek. Devamında da açıklama olarak çünkü mutfakta olmayı seviyorum demiş. Mutfakta olmayı seven birisi hangisini tercih eder? Bakalım seçeneklere. A şıkkında doing the laundry, çamaşır yıkamak denmiş. Bunu eledik. B şıkkı hanging out the clothes, kıyafetleri asmak. Bunu da eledik. C şıkkı taking out the garbage, çöpü atmak. Bunu da eliyoruz. D şıkkı loading the dishwasher, bulaşık makinesini doldurmak denmiş. Mutfakta olan budur. Dolayısıyla doğru seçenek D şıkkıdır.
Cümleleri doğru sıraya koyup anlamlı bir diyalog elde etmemiz istenmiş. Cümlelere bakalım. Birinci cümle, let me help you, we finish all the chores. Sana yardım edeyim, bütün ev işlerini bitiririz denmiş. Ama ne konuda sana yardım edeceğim? Bu ev işleri neler? Neden böyle bir konuşma var? Belli değil. Birinci cümleyle başlamaz diyalog. İkinci cümle, not right now. Şimdi olmaz denmiş. Şimdi olmaz dendiğine göre yine bu cümleyle başlamayacak diyalog. Öncesinde bir şey gerekli çünkü. Onun için şimdi olmaz demesi gerekiyor. Üçüncü cümle, that's very kind of you. Çok kibarsın, çok naziksin denmiş ama ne için dendiği belli değil. Üçüncü cümlede yine diyaloğun başlayacağı cümle olmayacak. Dördüncü cümleye bakalım. What about going out to drink something? Bir şeyler içmek için dışarıya çıkmaya ne dersin? Bu bir teklif cümlesi ve diyalog bununla başlayabilir. Birini davet ettik dışarıya bir şeyler içmek için. Buna cevap olarak sana yardım edeyim veya çok naziksin denmez. Şimdi olmaz denebilir. I must tidy up my room and put my clothes away. Odamı toparlamalıyım ve kıyafetlerimi düzenlemeliyim denmiş. Bu soruya yanıt olabilir. Teklif cümlesini kabul etmedik. Devamında let me help you, sana yardım edeyim. We finish all the chores. Bütün işleri bitiririz denmiş. Bu da bir başka teklif. Let me kalıbıyla. Üçüncü cümlemiz. Bu teklife de that's very kind of you, thanks. Çok naziksin, teşekkürler denebilir. Bu da üçüncü cümlenin cevabıdır. Dördüncü sıradadır. Yani doğru sıralama 4, 2, 1, 3 şeklinde. Doğru seçenek C şıkkı. Which one is true according to the text? Metne göre hangisi doğrudur diye sorulmuş. Metne bakalım. Most people think the housework is only for women. That's absolutely wrong. I think all of us should share the household chores. It's really necessary. When all members of a family share the chores together, it helps us to get close and makes life easier. Birçok insan ev işlerinin sadece kadınlar için olduğunu düşünüyor. Bu kesinlikle yanlış. Bence hepimiz ev işlerini paylaşmalıyız. Bu gerçekten gerekli. Bir ailenin bütün bireyleri ev işlerini paylaştığında bu bizim yakınlaşmamızı sağlar ve hayatı daha kolay yapar denmiş metinde. A şıkkı, only women do the chores at home. Sadece kadınlar ev işlerini yapar denmiş. Bu yanlış. Herkesin paylaşması gerek denmişti. B şıkkında men are responsible for doing outside tasks. Erkekler dışarıdaki işleri yapmaktan sorumludur denmiş. Bu da yanlış. İçerisi veya dışarısı diye ayrılmamıştı. Sadece paylaşılması gerektiği belirtilmişti. C şıkkı doing all chores is easier for one person. Bütün işleri yapmak bir kişi için daha kolaydır denmiş. Ama paylaşımdan bahsediliyordu. Bu yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkı everybody at home should share the chores. Evdeki herkes ev işlerini paylaşmalı denmiş. Doğru seçenek D şıkkıdır.
Verilen metne göre cümleye uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulacağız. Most people think the housework is only for women. That's absolutely wrong. I think all of us should share the household chores. It's really necessary. When all members of a family share the chores together, it helps us to get close and makes life easier. Birçok insan ev işlerinin yalnızca kadınlar için olduğunu düşünüyor. Bu kesinlikle yanlış. Bence hepimiz ev işlerini paylaşmalıyız. Bu gerçekten gerekli. Ailenin tüm bireyleri ev işlerini paylaştığında bu bizim yakınlaşmamıza yardım eder ve hayatı daha kolay yapar denmiş metinde. Cümle şöyle: All members of a family must share the chores because blah blah blah. Bir ailenin bütün bireyleri ev işlerini paylaşmalı çünkü denmiş. Because bağlacı kullanılmış ve devamında da bir sebep cümlesi gelecek. Bu da neyin sebebi olacak? Aile bireylerinin ev işlerini paylaşması gerektiğinin sebebi. A şıkkında sharing is not necessary. Paylaşmak gerekli değil denmiş ama metinde bunun gerçekten gerekli olduğu belirtilmişti. Bu yüzden A şıkkı yanlış. C şıkkı the housework is men's task. Ev işleri erkeklerin görevi denmiş. Ama metnin tamamında ev işlerinin paylaşılması gerektiğinden bahsediliyor. Yani sadece kadınlar veya sadece erkekler için denmiyor. D şıkkı we shouldn't do the chores. Ev işlerini yapmamalıyız denmiş. Bu da yine metne uygun olmayan ifadelerden birisi. B şıkkında it makes life easier for us. Hayatı bizim için daha kolay yapar denmiş. Metindeki son cümleye baktığımızda zaten ne denmişti? When all members of a family share the chores together, bir ailenin bütün bireyleri ev işlerini paylaştığında it helps us to get close and makes life easier. Yakınlaşmamıza yardım eder ve hayatı daha kolay yapar denmişti. Bu yüzden doğru seçenek B şıkkıdır. Which one is wrong according to the chart? Tabloya göre hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Tablonun sol tarafında tasks yani görevler, sağ tarafında da isimler ve bu isimlerin hangi görevleri yapmak zorunda oldukları yazılmış. Bizden yanlış olan cümle isteniyor. B şıkkında Pat doesn't have to dust the furniture. Pat mobilyaların tozunu almak zorunda değil denmiş. Tablodan Pat ismini bulduk. Bir de dust the furniture mobilyaların tozunu almak bölümüne baktığımızda çarpı olduğunu görüyoruz. Yani yapmak zorunda değil. Bu yüzden B şıkkı doğru.
C şıkkı, Luke doesn't have to do the grocery shopping. Luke market alışverişi yapmak zorunda değil denmiş. Tablodan Luke'u bulduk. Ve bir de grocery shopping bölümüne baktığımızda çarpı olduğunu görüyoruz. Yani yapmak zorunda değilse C şıkkı da doğrudur. D şıkkı, Sam has to cook the meal and dust the furniture. Sam yemek yapmak zorunda ve mobilyaların tozunu almak zorunda denmiş. Tablodan Sam'i bulduk. Cook the meal bölümüne baktığımızda tik var. Bunu yapmak zorunda. Dust the furniture bölümüne baktığımızda yine tik var. Bunu da yapmak zorunda. Bu yüzden D şıkkı da doğru. A şıkkı, Meg has to take out the garbage and cook the meal. Meg çöpe atmak zorunda ve yemek yapmak zorunda denmiş. Tablodan Meg'i bulduk. Çöpe atmak bölümüne baktığımızda take out the garbage bölümünde bunu yapmak zorunda olduğunu görüyoruz. Ama cook the meal yani yemek yapmak bölümüne baktığımızda Meg için çarpı var. Yani bunu yapmak zorunda değil. Bu yüzden yanlış olan A şıkkıdır. Which picture shows the chore that Daisy has not done? Hangi resim Daisy'nin henüz yapmadığı ev işini göstermektedir diye sorulmuş. Tabloya baktığımızda Daisy's to-do list. Daisy'nin yapılacaklar listesi. Birinci madde make the bed. Yatağı yapmak, hazırlamak, düzenlemek. Bunu yapmış. İkinci madde feed the dog. Köpeği beslemek. Bunu da yapmış. Son madde wipe the sink. Lavaboyu silmek. Bunu da yapmış. Ama üçüncü madde load the dishwasher. Bulaşık makinesini doldurmak. Bunu henüz yapmadığını görüyoruz. Bu yüzden doğru seçenek C şıkkıdır. Which question has no answer in the text? Hangi sorunun yanıtı metinde yoktur diye sorulmuş. Metne bakalım önce. Hi, I'm Damien. I live with my family in a big house. I'm 11 and I have a sister, Sandy. She's 9. My mother is a nurse and she usually works at night. She doesn't have enough time to do housework, so we often help her. Every evening, my mother prepares the dinner. My sister and I set the table. My father washes the dishes and I help him to dry them after dinner. Then Sandy takes the garbage out. My mom does the washing 3 times a week and I help her to hang out the clothes. We all share the household chores because we love each other. Merhaba, ben Damien. Ailemle birlikte büyük bir evde yaşıyorum. 11 yaşındayım. Bir kız kardeşim var, adı Sandy. O 9 yaşında. Annem bir hemşire. Genellikle geceleri çalışıyor.
Ev işlerini yapmaya vakti olmuyor. Bu yüzden sıklıkla ona yardım ediyoruz. Her akşam annem akşam yemeğini hazırlıyor. Kız kardeşim ve ben masayı hazırlıyoruz. Babam bulaşıkları yıkıyor ve yemekten sonra ben ona kurulamasına yardım ediyorum. Sandy sonra çöpleri atmaya gidiyor. Annem haftada 3 kez çamaşır yıkıyor ve ben onun çamaşırları asmasına yardım ediyorum. Hepimiz ev işlerini paylaşıyoruz çünkü birbirimizi seviyoruz demiş Damien. Bizden cevabı olmayan soru isteniyor. A şıkkı, who prepares the food for dinner? Akşam yemeğini kim hazırlıyor diye sorulmuş. Metne baktığımızda every evening my mother prepares the dinner. Her akşam annem akşam yemeğini hazırlar denmiş. A şıkkının cevabı var. B şıkkı, what are Damien's father's tasks? Damien'in babasının görevleri neler diye sorulmuş. Baktığımızda my father washes the dishes. Babam bulaşıkları yıkıyor denmiş. Yani babasının görevi de var. B şıkkı da doğru, yani cevabı var. C şıkkı, who is in charge of taking the garbage out? Çöpleri atmaktan kim sorumlu diye sorulmuş. Metinde Sandy takes the garbage out. Sandy çöpleri atıyor denmiş. Bu sorunun da cevabı var. D şıkkı, whose duty is dusting the shelves? Rafların tozunu almak kimin görevi diye sorulmuş. Rafların tozunu almakla ilgili bir şey geçmiyordu metinde. Bu yüzden cevabı olmayan soru D şıkkındadır. Which one of the following is true according to text? Metne göre hangisi doğrudur diye sorulmuş. Metne bakalım önce. Hi, I'm Damien and I live with my family in a big house. I'm 11 and I have a sister, Sandy. She is 9. My mother is a nurse and she usually works at night. She doesn't have enough time to do the housework, so we often help her. Every evening, my mother prepares the dinner. My sister and I set the table. My father washes the dishes and I help him to dry them after dinner. Then Sandy takes the garbage out. My mom does the washing 3 times a week and I help her to hang out the clothes. We all share the household chores because we love each other. Merhaba, ben Damien. Ailemle birlikte büyük bir evde yaşıyorum. 11 yaşındayım ve bir kız kardeşim var, Sandy, 9 yaşında. Annem bir hemşire. Genellikle geceleri çalışıyor. Ev işi yapmaya vakti olmuyor. Bu yüzden de sıklıkla ona yardım ediyoruz. Her akşam annem akşam yemeğini hazırlıyor. Kız kardeşim ve ben masayı hazırlıyoruz. Babam bulaşıkları yıkıyor ve ben onun bulaşıkları yıkamasına yardım ediyorum.
Sonra Sandy çöpleri atmaya gidiyor. Annem haftada 3 kez çamaşır yıkıyor ve ben çamaşırları asmasına yardım ediyorum. Hepimiz ev işlerini paylaşıyoruz çünkü birbirimizi seviyoruz demiş Damien. Bizden doğru olan cümle isteniyordu. B şıkkı, their mother never works at night. Anneleri asla geceleri çalışmaz denmiş. Ama baktığımızda metne my mother is a nurse and she usually works at night. Annem bir hemşire ve genellikle geceleri çalışıyor denmiş. Yani B şıkkı yanlış. C şıkkı, mom sets the table after she cooks the meal. Annesi yemeği pişirdikten sonra masayı hazırlıyor denmiş. Metne baktığımızda every evening my mother prepares the dinner. My sister and I set the table. Her akşam annem akşam yemeğini hazırlıyor. Kız kardeşim ve ben masayı hazırlıyoruz denmiş. Yani masayı hazırlayan anneleri değil. Bu yüzden C şıkkı yanlış. D şıkkı, taking out the garbage is Damien's father's task. Çöpe atmak Damien'ın babasının görevi denmiş. Metinde Sandy takes the garbage out. Çöpleri Sandy atıyor denmişti. Bu yüzden D şıkkı da yanlıştır. A şıkkı, Damien helps his father in the kitchen. Damien babasına mutfakta yardım ediyor denmiş. Metinde baktığımızda my father washes the dishes and I help him to dry them after dinner. Babam bulaşıkları yıkıyor ve ben onun kurulamasına yardım ediyorum denmişti. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır.